Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi modsuz survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hatırlarsanız geçen bölüm ana base'imize dönmüştük. Şöyle videoda kontrol edeyim bir yandan. Ana base'imize dönmüştük ve artık birkaç bölümde burada geçirecektik arkadaşlar. En azından şöyle yarım kalan şeyleri tamamlamak istiyorum. Ee, evimizin bahçesi falan filan gayet tatlı arkadaşlar. Ama evimiz içi çok dolu değil. Hani yatak odamız var, mutfağımız var. E, sandık odamız var ama Minecraft'ta daha ne yapabilirim? Mesela evin içi boş diyen arkadaşlar olabiliyor. Minecraft'ta o biraz izleyiciyi sıkıyor. Belki video arkasında yapabilir. Videoda tek tek oda tasarlarsam kimsenin izleyeceğini sanmıyorum abi yani. Ve ev e, normalde daha büyük yaptık bunu. Ev olarak değil, dıştan bir ev ama içinde bir base. Mesela sandık odam var. Benim için aslında sandık odası bile yetiyor. Yani mutfağım var mesela. Mutfağı kullanıyor muyuz? Kullanmıyoruz. Her şey role play olsun diye arkadaşlar. Yoksa kullanıp kullanmadığımızdan değil. Role play olsun diye yapıyoruz. Ondan sonra yatak odamız var bildiğiniz gibi. Böyle odalar var. Ev zaten aşırı büyük. Tek kişi için çok çok büyük bir ev. Bu kadar büyük yapmayabilirdik ama en azından dış görünüş olarak şehre yakıştığı için bence güzel oldu. Ve yanımda ben bu kadar az biftekle gezmek istemiyorum arkadaşlar. Eskilerdeki gibi balık yiyeceğim. Balık bir de ekranı çok doldurmuyor da. Gerçi şeyler de var. Tekstür pekler var, bazı tekstür pekler ekranı çok kaplamıyor değil mi? Mesela o olay da güzel olabilir. Şimdi bu arada tam videoya girmeden önce bir yorum gördüm. Onu söyleyeyim dedim. Sesimi de kontrol ediyorum da. Geçen buraya şeker kamışı yeri yapmıştık ya. Bir tane arkadaş demiş ki abi ne gerek var o kadar katlı e, şeker şeyi yapıyorsun. Hani bir otomatik şeker kamışı farm yeri yap demiş. Abicim yanlış yerdesin. Biz genelde burada farmlar yapayım. Şöyle büyük şeyler yapayım. Şeker ihtiyacın var mı sence? Yorumda yaz. Şeker ihtiyacımız var mı sence? Yok. Biz bunu roleplay olsun diye. Burada ne? İşte şeker fabrikası. Burada şeker üretiyoruz. Tek tek bunları biz belki bir iki belki iki kere toplayacağız veya toplamayacağız. Olay roleplay arkadaşlar. Roleplay tarzı gidiyoruz. Yani yoksa Minecraft, Minecraft zaten roleplay oyunu. Her şey o şekilde yani. Yoksa ne anlamı var bu kadar büyük? Tabii ki ben de biliyorum bir tane şeker kamışı farm yapıp bana yeteceğini. Anladınız mı? Yetse ne? O kadar şekeri ne yapacağım mesela? Tamam. Bin tane katlı otomatik şeker kamışı yeri yaptım. Ne yapacağım o kadar şekeri? Hiç. <laughs> Yani biraz roleplay olsun diye yapıyoruz. Bu build'leri zaten tamam o yüzden. Bu evi bu kadar büyük yapmamız tamamen o yüzden. Ya bize bir tane sandık odası zaten yetiyor. Anladınız mı arkadaşlar? Bunu anlamayan insanın zaten burada ben pek yerin olduğunu düşünmüyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün çok güzel bir şekilde bir şeyler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şuraya beyaz evler yapacağım. Yani bir tane, iki tane, belki üç tane ama böyle küçük, tatlı, belki bahçelerini de yaparız. Ama şu konseptle arkadaşlar, e, inşallah o kadar beyaz betonumuz vardır. Böyle bir şey yapacağım diye giriştim ama o kadar beyaz betonum var mı yok mu onu da bilmiyorum. E, işte modern yapı yapmanın da sıkıntısı abi. E, tahtayla yapamıyorsun, odunla yapamıyorsun, taşla yapamıyorsun mesela. Gerçi ta- taşla yapabiliriz ama beyaz evler diye en azından bir tane bir ev yapmak istiyorum. Allah ne lag oldu be. Şimdi bizim beton stoğumuz ne kadar abi? Beyaz beton bir, biraz var. Diğer tarafta da var da betona çevrilecek. Burada şurada cam göbeği terakota var. Cam göbeği terakotayı o kadar kullanmak zorunda değiliz. Çatılarını da arkadaşlar şeye gideceğim. E, taşodan alacağım abi. Çatıcımız taşo. İki base'de kullandığımız için zaten.
Ee, gerçi bir şalkır malzeme yeter zaten, orada iki şalkır yoktu. Taşo'ya uçalım hem de hemen bir bölüm sonra geri dönmüş olalım abi oraya ziyarete. Taşo'dan çatı malzemesi alalım. Çatıyı da karışık yapalım. Şehrimiz nasıl? Şöyle Arok kasabamıza doğru uçarken bir yudum kahve alalım abi. Ve Arok kasabamız Taşu. La taş. Allah neredeydi lan Taşo'nun evi? Arkadaşlar e, burası da bizim Arok base'imiz. Burası da bizim base'imiz. Taşo. Şimdi şuraya biriktirmiştik. Arkadaşlar hemen bir tane şöyle şalkırı koyayım. Şunları alalım abi. Bu kadar yeter diye ümit ediyorum. Hatta biraz zümrüt varsa Taşo'dan birazcık daha alışveriş yapayım abi şöyle. Tuğla alayım yani. Bunları da normal tuğlaya çevirdim. Gelmişken de hemen bir alışveriş yapmış olduk. Şu kadar çatı malzemesi bize yeter diye. Çok küçük evler yapacağım arkadaşlar. Göstermelik hani role play olsun diye zaten içinde yaşayacak insan olduğundan değil. Ve aynı tip evler olmasını düşünüyorum. Kafamda bir şey kuracağım, doğaçlayacağım, videoda yapacağım abi. Hop bidinik cup bidinik. Selamun aleyküm. Şimdi arkadaşlar şuraya yapacağız dedik. Yanımızda beton da getirmişiz. İşte bu çatı için malzemelerimiz. Bir şalkır daha alayım. Onun da içine betonları, işte cam, ne bileyim çat, çatı malzemesi var zaten. Bunların ismi de yok ya. Onları falan koyayım böyle bakayım. Ne alabilirim yanıma. Abi şöyle bir şeyler aldım. Cam göbeğini de az kullanacağım ama temelde kullanacağım. Arkadaşlar biraz şöyle Erdal Bakkal'ı göstereyim. Veya şu tipleri. Ya basit ama tatlı evler yapmayı planlıyorum. Orada yatak odasına gidip yatmayacağım. Ya da dur lan role play olsun abi. Gidelim yatak odamızda uyuyalım. Sabah böyle dinç bir şekilde evimize gidelim abi. <laughs> Evimize diyorum, işimize gidelim. Evimizden kalkıp. Yanımızda yatak var ama. İyi geceler dostlar. Günaydınlar. Şimdi planın programını çıkaracağım. Her evin aynı yaptıktan sonra üstünü çıkaracağım. Pencere koyacağım. Bir tane kapı koyacağım arkadaşlar. Şurayı doldurmak istiyorum. En azından boş kalsın istemiyorum şehrimizin bu yeri. Şu şalkırları sen şuraya koy. Çatı için olanlar burada, diğerleri burada. Şundan ver. Temelini bundan yapacağım çünkü. bir, iki, üç, dört. beşinci şöyle koy. Biraz iki taraftan yani dört bu taraftan dört bu taraftan girilmiş olsun. Arkadaşlar ben bir temelini bir yapayım abi. bir. Arkadaşlar temeli bu. Yani alt tarafı. Böyle uzaktan da kalp gibi görünür belki. Öyle görünsün diye yapmadım da arkası da dümdüz olsun istemedim. Böyle basit basit bir, iki, üç belki dört tane ev yaparız arkadaşlar. Burayı doldurmuş olalım en azından ve bunu videoda yapmak istedim. Ee, çok güzel build'ler olmayabilir ama en azından e, bir roleplay olacak arkadaşlar. Şimdi bunları da hemen böyle yapıp bıraksak mı yoksa üstüne... Abi yok bir, bir tık yeter. Aynen böyle bir tık yeter. Sonra beyazla yukarısını çıkacağız ama bunların aralarında belli boşluk bırakıp üç dört tane sığdırmaya çalışacağım. Arkadaşlar bir tane daha yapayım hemen örneğini bunun. Evet bunu da yaptım. Şöyle havadan bakalım. Bunun temeli de tamam abi. Şu iki tane güzel var. Hatta üç tane yeter abi oraya. Şuraya. Şuraya da sıkıştırmış olmayalım. Aralarında da on blok boşluk bıraktım. Hemen şuraya da bir tane şekil çıkarayım. Bunu da çıkardım. Tamam abi artık şekli ezberledik ki hızlı hızlı oluyor. Gerçi bunları niye kırdım ki ben? Tamam. Şimdi yapacağım step tamamen doğaçladığım için şu an aslında bir sonraki step'i yani bir sonraki adımı bilmiyorum ama güzel üç tane Pac-Man gibi ev oldu. Arkadaşlar altı böyle dedik. Şimdi şunları at abi. Belki daha sonra kullanırsak bilmiyorum ama şu an kullanmayı pek düşünmüyorum. İki, iki tık yüksekliğinde mi yapsaydık acaba diye düşünüyorum. Bir tık az mı oldu?
Ee, aslında olabilir ya. Dur abi biraz ver. Bunları sadece yapacağım şey şu, şu, şunu söylüyorum deminden beri kendi kendime. Şuraya bir tık daha yükselteceğiz. Üçünü de böyle bir tık daha yükseltelim arkadaşlar. Cam göbeği terakotayla. Terakota değil. Aa terakota. Aynen bu terakota şey kullanıyoruz bir de üstüne. Beton. Beyaz beton. Ve son bir tamam. Şöyle bakalım abi uzaktan hafif. Tamam gayet tatlı oldu. Şimdi arkadaşlar yanıma bunları bırakıp beyaz beton alacağım. Ve ne kadar yüksekte çıkacağım şu an hiçbir fikrim yok ama bu kadar beton yeter mi onu da bilmiyorum. Buradan bir yerden kır abi. Şuradan çıkacağım. Ee, iki ya burası. üç, dört, beş, altı olsun abi. Yani dört de böyle çıkmış olsun. Aynen en temizi. Şimdi burayı bu şekilde full yükselteyim beyaz betonla. Ve tamam. Arkadaşlar şöyle yalnız cam göbeği terakotayla şey birbirine ne kadar çok. Yalnız şunu kaldırmam lazım arkadaşlar. Bu tarafta böyle e, ağaç olmayabilir. Aralara yaparız birer tane ağaç belki. Çünkü gerçekten bizim yaptığımız şeyi çok bozar bu. Görünüm olarak en azından. Bunları kaldırıyoruz. Hemen bu arada unutmadan şu yapraklar yanımda dursun da. Şuradan gideyim kaldırım için malzeme varsa alayım hemen bir tane tamir edeyim. Sonra unutuyoruz kalıyor abi. Varmış. Bir altmışlık yanımda dursun, orada bozulanı tamir ederiz o şekilde. Arkadaşlar bu arada gökyüzü tekstür peki de kaldırmadım henüz. Nasıl duruyor? Arkadaşlar bir de ben böyle doğaçlama takılmayı seviyorum. Güzel oldu olmadı abi. İçimdekini dışarı kusuyorum en azından. Seviyorum, hoşuma gidiyor. Şimdi pencerelerini belirleyeceğiz. Ee, pencereler için de arkadaşlar biraz garip olacak ama şu şekilde pencere belirlemek istiyorum buraya. Bunu belirlersem hepsi. Ha aynen gayet güzel oldu. Şuraya da keza aynı şekilde. Yanlara pencerelerini falan bakarız. Kapı şurası biliyorsunuz. Kapıyı şöyle komple. Orası kapı. Alt taraf biraz yüksek oldu. İçi de hani nasıl yaparız bilmiyorum. İşte böyle pencereleri. İçini zaten bir tık döşeriz abi. Tamam mı? Bir tık yüksek olmuş olur. Arkasına pencere yapmaya gerek var mı? İçeriden yaparız yaparsak. Yanlarından da bir bakayım ölçeyim. Arkadaşlar bu tarafından böyle yaptım. Arka tarafına da pencere yapmıyorum. Aynısını bunun karşısına yapayım. Hatta pencere olayına keşke en son girseydik ya. Şimdilik bunu örnek olarak yapmış olalım. Böyle hani bir işe başladığında onu ya full yapmak daha mantıklı bence. Şöyle yapıyorum. Dışarı buradan iki, iki tane mi bırakıyorum? Bir tane, ha, iki tane boşluk bırakıyorum. Sonra içeriği kırıyorum şöyle. Bunlar tamamen e, örnek ev arkadaşlar burası. Hatta camını şimdi koysak mı? Nasıl duruyor merak ettim bir. Beyaz cam koyacağım. Mavi cam da olabilirdi ama beyaz da güzel durdu. Mavi cam mı koysak yoksa? Yo, beyaz evler ha. Buranın adı beyaz evler olacak bunların adı. <laughs> Mahalle arkadaşlar burası bir. Küçük. Süper. Hemen şurada bir yatalım uyuyalım, sonra eve gitmeyelim. Bak işte yatıyoruz yani, o kadar çok çalışıyoruz. <laughs> Hop günaydınlar. dört yükseltmiştik şimdi. Cam yerlerini falan filan boş ver. Şuraya bir bakalım eve. Abi fena olmadı. Basit bir ev işte. Belki şu evin üst girişine şuraya bir ikili bir cam koyabiliriz şöyle. Ne bileyim öyle olabilir. Evin içini aydınlatsın diye. Şöyle. Hem de burası çok sade durmamış olur.
Tamam, aynen güzel. Şimdi yanımda yeterince beyaz beton e, yetmeyebilir beyaz beton ama biraz yaparız. Çok yani aşırı yetmez de değil. Bayağı var elimizde. Şimdi burayı bir üç, iki, üç, dört, beş, altı. Komple burayı bu şekilde bir yükseltelim. Burada tamam. Ee, sanırım sonuncuya da yeter bu kadar malzeme ya. Böyle oldu arkadaşlar ikinci evde. Üçüncü eve geçiyoruz. Hemen burayı da aynı şurası gibi altı yüksekliğinde bir yapalım. Ve beyaz beton bitti abi. Evde de yoktu sanırım. Hemen be- beton yapma makinamıza gidebiliriz. Makina dediğim de. Şurada kendi elimizle yapıyoruz abi. Aslında abimin beton makinesi vardı da neyse şimdi onun nasıl çalıştığını unuttuk abi. O karışıklık çıkmasın. Belki burada direkt beton vardır. Çimento mu var sadece ya? Abi sadece çimento varmış. Şöyle iki stek bize yeter. Arkadaşlar ne yapıyorum burada da? Sol elimi alıyorum. Sol sağ tıka basılı tutuyorum. Direkt koyuyor. Direkt şeye çeviriyor abi. Çok nice bir şekilde. Bir stek bile yeter de bize. Neyse biz iki stek yapalım hadi bakalım. Ve tamamdır. İki stek betonumuz oldu gördüğünüz gibi. Şu yemeği hemen sol elimize alalım. Şunu da ver abi. Hop şöyle bir uçalım arkadaşlar. Ve şu son kalan bir, bir lehir kaldıydı zaten. Orayı da bir hemen tamamlayalım. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir uçalım bakalım nasıl duruyor. Şimdi bunların pencerelerini, çatılarını, cartlar, curtları belirleyeceğiz. Tamam, fena durmuyor. Arkalarına pencere belirlemeyeceğiz zaten. Şimdi aynı şu, şu eve yaptığım gibi bunların pencerelerini de bir belirleyelim. Bu evin pencereleri tamam. Şimdi son, şu sonuncu evimizin pencerelerini de hemen belirleyelim yerini. Bunu da belirledim. İçeriye düşen şeyleri de alayım. Şuralarını da şöyle yaptım arkadaşlar. Hazır içerisiye girmişken yaparız şeyleri de, camları da. Yanında var mı o kadar? yirmi altı tane varmış. Yet-, yettiği kadar şunların camlarını da koyalım hemen. Yetmedi abi. <laughs> Yarıda kesildi. Hemen şuraya gidelim birazcık cam. Allah nasıl canım gitti lan. Tamam, biraz camların hepsini al. Orayı da hemen tamamlayalım tekrar. Tamamdır bu ev. Bu evin camları tamamdır. Hemen şu evin camlarını da tamamlayalım. Tamam. Hepsini. Allah chat'i açtım. Yan ekrana geçtim ya şu an. Neler yaptım yanlışlıkla. üç evde tamam. Şöyle uçalım uzaktan bakalım arkadaşlar pencereleri falan nasıl duruyor. Şöyle gayet güzel. Şu yanlarını belki biraz değiştirebilirdik ön pencerelerden ama ya mesela şöyle. Ya bu ayrıntıya çok girersem kendimi tutamıyorum arkadaşlar. İşte mesela ben video dışında yapsam kafayı yer gibi uğraşıyorum, ondan sonra da işte video yetişmiyor. <laughs> Şöyle mesela. En azından sadece önden görünümünü, yanların yan e, pencerenin değil de. Tamam, sadece önden görünümlerini bu şekilde yapabiliriz. Bak şöyle şöyle göründü arkadaşlar. Fena değil. Şuraları da yapalım. Beyaz evler dedik çünkü beyazlıktan çıkacak abi her yerini böyle yaparsak. Cam göbeği evler olacak yani. <laughs> Tamam, hepsini yaptım ama yalnız hep içeride kalan şunlar oluyor abi. İçeriye düşüyor bunlar. Bunları bir de tek tek toplayacağız. Tamam. Şimdi bir uçalım bakalım. Şöyle uzaktan. Ee, fena değil abi. Şimdi çatılarına geçmeden önce acaba şeyi yapsam mı? Bu zeminleriyle şu katı kapat. Yok, gerek yok abi. Şimdi çatılarından önce şu kenarlarına bir şerit çekmek istiyorum arkadaşlar. O şeridi de nasıl yapacağım biliyor musunuz? Taş tuğla basamakla yapacağım. Biraz taş tuğla basamak alabilir miyim abi şöyle?
Basamak olarak direkt varmış abi, süper. Buraya gelmişken alacağım bir şey var. Bir, bir, bir stek daha fişek alayım. Şöyle yarım stek oldu. Orada gece mi oluyor? Neyse abi orada uyuruz. Ulan gece olmuş. Keşke eve gelmişken uyuyaydık. Hop şöyle yatabilir miyiz? Çat. Yes, yattık, iyi geceler. Abi şu girişler çok sıkıntı oldu. Çok küçük gibi duruyor evin girişi. Aslında zaten evin girişi böyle olmayacak. Bir tık yüksekten olacak. Şuraya şundan koy. Yok, olmadı. Evin girişi böyle olursa çirkin durur ya. Neyse öyle dursun, dur dur. Öyle daha güzel oldu. Yere yakın duracak. Evin zaten içini, içi çok olmayacak da. Bilmiyorum yani daha doğrusu. Şunu da koy. Şöyle bir bakalım. Vay. Tamamdır. Şimdi getirdiğim yarım bloklarla aklımdakini bir yapayım. Şimdi diyorum ki arkadaşlar şöyle şuralara komple kenarına yarım basamak çekeceğim. Düşler şehrinde yapıyorduk ya aga be. O şekilde bir çatı tasarımı yapacağım arkadaşlar. Şuradan kötü görünmez tabii. Şunu bir tamamla. Şuradan bir bakayım. Gayet güzel göründü abi. Hiç kötü görünmedi. Bunun kenarına şuralara da dümdüz çekeceğim. Şöyle yarım blokları bir çekeyim. Arkadaşlar burayı dümdüz çekeyim dememin sebebi çatıyı yaparken yukarılarda sıkıntı olmamasından dolayı. O yüzden böyle yapıyorum. Hatta yok, sıkıntı olmaz aslında. O zaman da şöyle öne doğru yamuk falan görünürdü. Çirkin dururdu değil mi? Böyle olması daha mantıklı. Böyle yapayım. Tamam. Böyle oldu. Sonra çatıyı yapacağız. Şöyle bir uçalım. Güzel olacak. Üstüne o kızıl kırmızı şekilde çatımız gelince de gayet tatlı olacak arkadaşlar. Aynısını buraya da uygulayalım. Yalnız çok fazla şey kalmadı. Yarıda bitecek. Bitmeden ben hemen gideyim. Birazcık taş tuğla yarım basamak getireyim abi. Bayağı bir götürüyorum. Fazlasıyla yeter diye düşünüyorum. Hemen ikinci evin çevresini de bir tamamlayalım. Ve ikinci evin çerçevesi de tamam. Hemen şuradan üçüncü eve dur. Abi şöyle indirinci satarak geçeceğim. Hoppa yes. Hemen üçüncü ve son evimizin de şu çerçevesini belirleyelim. Ve tamam. Abi bence birazdan üstünü kapatacağımız için şimdiden buranın içerisini aydınlatalım. Yaratık falan spawn olup ses yapmasın, canımızı sıkmasın. Bütün evlerin içerisini aydınlatalım. Burası zaten baya baya aydınlıkmış. Burada da baya bir meşale varmış. Ve çıkışlarını da hatta şöyle yapalım mı arkadaşlar ya? Kürekli direkt abi, böyle direkt bir çıkış. Bu da güzel görünüyor aslında bak. Böyle her evin önünden. Şunun ikisi, diğer ikisini de yapayım. Sadece bununla kürekle yapacağım abi. Şu yanlarında zaten şununla çevirme planım var ya abi şöyle. Şöyle bir çıkış yapma planım var ya. Onu yaparım. Gayet tatlı durur. Aslında buralarda birer tane köylü yerleştireceksin abi. Tadından yenmez. Ve üçüncü de tamam. Süper. Tekrar bakacağım şöyle uzaktan. Şu ağacın üstüne çıkıp bakacağım abi. Nasıl arkadaşlar? Bakın şehrimiz doluyor en azından. Şuradaki üç evde hani tamamen doğaçlama ve video içerisinde yapılmasına rağmen bence fena değil. Şimdi yanıma arkadaşlar ne alıyorum? Çatı malzemeleri. Artık şu işime yaramayan diğer şeyleri şöyle bir atayım. Cam, cama falan da ihtiyacım kalmadı ya.
Bunları bir at abi. Envanterini güzelce başla. Şu tohumu ne yapayım ben yanımda abi, değil mi? Sonra çatı malzemesini de karışık yapsam mı emin değilim. Hani yapmayasım geliyor. Yetmediği yerde ondan yaparız. Hani karışık koyuyorduk ya. Karışık var mı var diyorduk ya. <laughs> Ya komple tuğladan yapma planım var. Aa, bunlar nereden geldi? Ee, burada bir yerde crafting table yok mu? Abi eve gideyim bir tane crafting table getireyim. Bu evlerden birinin en azından girişine crafting ya da üçünün de girişine birer tane koyalım. Lazım oluyor abi. Şurada hatta fazlasıyla kesip bak crafting table yapmışız abi şeyi. Ee, item framework direkt crafting table koymuşuz yani. Olmaması imkansız orada. Hemen gidelim her evin girişine de birer tane crafting table'ımızı koyalım abi şöyle tatlıca. Şu bir, şu iki ve şu da üç. Tamam. Tuğlayı bir çevirelim. Gerçi full hepsini tuğla yapacağız lan. Şey merdiven yapacağız evet. Merdiven değil de yarım basamak mı yapsaydım? Artık o iş geçti de. Aynen aynen hepsini merdiven yapacağız. Modern bir çatı çünkü bu. Yok şöyle eğiklik yapayım falan yapayım. Orta, orta çağ tarzı bir çatı olmayacak bu. Modern bir çatı olacak kesinlikle. Şimdi şuralardan şöyle başlayacağım. Böyle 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 yükselteceğiz arkadaşlar burayı. Bir tık çevresini çevirelim bunun. Yalnız tamam. Bura tamam da artık bundan sonra şöyle şu gıcık olaylar gelecek arkadaşlar. Yana baka baka koyacağız. En gıcık yer orada. Oo, alttan da gayet tatlı duruyor. Arkadaşlar çok basit ama tatlı bir ev olmaya başladı hepsi. Ee, o yüzden içim mutlu. En azından şehrimizin konseptine uydu abi. Modern şehrimizin. Aralarına da birer tane ağaç mağaç atarız belki. Güzel durur. Şimdi benim için sıkıntılı bir süreç başlıyor abi. Şöyle şöyle tek tek koya koya çatıyı en uçta kendi aralarında birleşene kadar yapacağım mecbur abi. Let's go. Arkadaşlar buradaki evin çatısını bitirdim. Yalnız bize tuğla yetmeyecek abi maalesef. Şöyle bir ev oldu. Yalnız beyaz evlerden ziyade turuncu bir ev gibi oldu. <laughs> Bizim mahalleye başka bir isim abi ama güzel oldu be. Böyle tatlış böyle kartpostal evleri gibi arkadaşlar. <laughs> Eski düşler şehri çok güzel olmadı tabii. Hani çok ayrıntılı bir ev olmadı ama en azından mahalleye yakışır güzel bir ev oldu. Bir mahalle oldu, bir ev oldu ne bileyim şehirde. Survival'da yapıyoruz abi sonuçta. Şimdi harbiden hiç kalmadı mı başka? Sadece bunlar varmış abi. Bizim acil böyle taşodan maşodan alışveriş yapmamız lazım. Şu ikisi kaldı. Yani buraya kaç stek gitti gördünüz. Arkadaşlar hemen bir uçalım. Taşonun oradan biraz alışveriş yapalım. Çok fazla gelmeyecek. En azından iki üç tane gelecek de biz buraya koyana kadar belki bir daha sıfırlanır. Gerçi orada spawn değil ki zaman geçsin. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir şekilde yapacağız. Olmadı granitle mranitle yapacağız orayı da. Oranın düzenlemesinde merdivenini. Taşo sıfırlanmamış bile olabilir. Çünkü burada zaman geçirmedik. Direkt bakalım ilk. Taşo sıfırlanmış. Canını yediğim ya. Taş oğlum biraz daha fazla veremen ya. Yetmiyor biliyor musun? Hatta biraz şundan da alalım arkadaşlar. Yetmezse çünkü onunla yapacağız ya. Hadi oğlum bir tık daha sıfırlan, sıfırlanmadı. Burada yok. Acaba evde var mı? Şunu şöyle çevir. Merdiven çevir. Bunda direkt arkadaşlar. Cilalı değil ya. Normal merdiven olmuyor mu bunun? Ha bu direkt cilalı granit satıyor. Hmm.
Vallahi yapacak bir şey yok. Dayım videoyu izliyorsa benim benlik bir suç yok dayı, görüyorsun yani. Direkt kendi cilalı satıyor. Buradaki evimizde yok mu abi hiç ya? Taşını bütün malzemelerini aşağı taşımıştık değil mi? Ne bileyim, belki buraya bir yere koymuşuzdur. Unutmuşuzdur. Çatı malzemesi bırakmışızdır. Yok abi maalesef. Yani şu an tek tek toplasak desek o da çok uzun sürer arkadaşlar. Gidiyorum ben ve gider ayak taşıyor bir daha uğruyorum. Belki sıfırlanmıştır tekrar. Taşom vallahi sıfırlanmış. Senin canını yerim. Yalnız e, zümrüt kalmamış. Gerçi zümrüt her türlü var. Base'den meyzden de getiririz de şimdi Mimi'den biraz kasalım abi, olmadı zümrüt. Arkadaşlar Mimi'den bayağı bir kastık. Taşodan tekrar alışveriş yapıp hatta granit de alıyorum yine. Yetmez. Sonra tamamlayacağız. Ne yapalım? Tekrar sıfırlanır mısın? Sıfırlanmıyorsun. Abi bir şeyler oldu yani. Lan oğlum hiç artmıyor ki. Biz buraya gelirken de bu kadar sanki vardı. Bir daha geliriz yine. Ben anlamadım vallahi. Bir yere mi bıraktım elimden, ne yaptım? Değil mi yani? Yanlış mı hatırlıyorum bilmiyorum da ben buraya gelirken zaten bu kadar merdiven var. İki kere alışveriş yaptık. Hala aynı. İki, iki küsür diyorduk. Üç siteye yaklaşmış sadece. Aa, taş kesici de niye yapmadım ben bunları? Allah'ım ya, o kadar taş kesici var. Lan şu yeni versiyon arkadaşlar, işte Minecraft'ın mantığını değiştirdikleri için yıllardır oynuyoruz biz. Yeni oynayan adamlar aşina olabiliyor. Çünkü herif daha yeni zaten. Direkt onunla başlıyor. Biz yıllardır oynadığımız için yani crafting table bile kendimiz yapıyorduk abi. Ona bile zor aşina olduk. Şu kadar var elimde. Bunlarla yapacağım. Yetmediğini granitlerle tamamlayacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gideyim de yapayım, toplayayım malzeme de değil. Öyle kolay toplanan bir şey değil. Köyden alışveriş yaparak ulan çatı taş odan var ya, bileydim daha çok alışveriş yapardım. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar, bunun kenarını bir sırrını çekelim. Tamamdır, şöyle bir tık çektim. Şu köşelerine falan da meşale atıyorum da örümcek falan spawn olmaz. Bir blok çünkü burası boşluk kalıyor. Örümcek falan spawn olup fış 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 canımızı sıkmasın değil mi? <laughs> Tamam. Ben şu elimdeki ulan ne kadar çok eriyor ya. Tuğla merdivenler yetene kadar çatıyı bir yapmaya çalışayım arkadaşlar. Ve bitti abi ya. iki üç kere böyle şey bile yapamadık ya. Umduğumdan çok daha çabuk bitti ya. Arkadaşlar mecbur, başka çare yok. Cilalı granit merdiveninden çatıları tamamlayacağız. Çünkü bunlar çok kolay bulunan şeyler değil. Hani çok... Lan ne oluyor? Aynı renk hemen hemen. O yüzden çok çirkin duracağını sanmıyorum ama inşallah durmaz yani. Şu direkt merdivene çevrilebiliyor mu? Aa, bununla mer- keşke full böyle olsaydı. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimizde olanla idare edeceğiz. Bakalım ikisi birleşince nasıl duracak onu da göreceğiz. Bu neredeyse bitmek üzereydi. Bari şu bari biteydi değil mi ya? Şöyle bir tamamlayalım. Nasıl duruyor bir bakacağım. Abi uzaktan çok da belli olmaz da yakına da girmesin kimse yani. <laughs> Kendimi avutmaya çalışıyorumdur. Hadi bakalım tamamlayalım bununla. Tamam arkadaşlar, burayı tamamladım. Şimdi merak konusu uzaktan nasıl görünüyor? Abi hiç belli olmuyor.
Uzaktan belli olmuyor. Bak şöyle baktığın zaman hiçbir şey belli olmuyor. Biraz yakınlaştığın zaman burada da çok belli olmuyor. Ama dibine girdiğin zaman aslında sırf bundan da yapabilirmişiz. Bu da güzelmiş de. Ee, bu kadar merdiven de bize yetmeyebilir. Şurada biraz daha vardı. Onları da çevirelim ve sonuncu çatımızı da artık tamamlayalım bir zahmet. Ve bu mahallemiz ilk, yani şehrimizin ilk mahallesi de tamamlanmış olsun. Bunların hepsini merdivene çevir abi. Sinirlendim, hepsini merdivene çevir. Üçüncü ve son evimizin çatısında full cilalı granit merdivenle yapacağız mecbur ve hadi bakalım yapalım, yapıştıralım. Tamamdır arkadaşlar. Üçünün de çatısı bitti abi. Sonunda üç evde fena olmadı. üç tane aynı tip ev yaptık yan yana bir videonun içerisinde. Allah. Abi biraz bayağı bir lag var, niye bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi şunların tam ortalarına birer tane ağaç yapmayı düşünüyorum. Aslında şu ağaçlar da çok güzel durmuş da. Şuraya bir tane atsak daha mantıklı değil mi? Birer tane ağaç, onu da arkadaşlar şeyden yapayım istiyorum. Bir saniye abi, şalkırlar da bitti. Burada işimiz bitti. Bunların hepsini at çatı malzemelerinde. Bunları at abi, kır bunları. Al bunları yanına. Gidiyorum. Yanıma sadece birazcık ladin odunu ve ladin yaprağı alıyorum. İnşallah vardır. Yoksa diğer tarafta kesin vardır, şu tarafta. Burada biraz varmış. Ladin kütüğü yeter. dokuzlu yapacağım zaten. Şu tarafta vardı arkadaşlar hatırladığım kadarıyla ladin toplama yerimizde. En sonda harita güncelleriz. Baya bir saat falan geçti video. Bir saat yok, tam bir saat olmak üzere. Şurada aynen abi ladin yapraklarımız var. Hatta burada ladin odunu bile var mıydı? Yoksa da buradan toplardık zaten. Sıkıntı yok. Tamam. Şöyle bir şuradan uçarak bakayım abi. Şehrimize uzaktan evler yakışmış. Arkadan da güzel görünecek. Arkadaşlar buraya bakın, demin geldi aklıma, ŞİRİNEVLER Mahallesi diyelim. Burası ŞİRİNEVLER Mahallesi olsun. Belki şuraya da aynı bu evlerden atarız. Mesela şu yolu şu şekilde çeviririz şuraya kadar. Veya bilmiyorum, ara bir yol yaparız. Arkalarına da bu evlerden birer tane atarız. Belki, bilmiyorum. Bakacağız. Ya da böyle de kalabilir. Şimdi arkadaşlar tam böyle simetrik olarak ortası önemli değil. Şurasına bir, bir tane ev yapacağım. Şey, e, ne evi lan? Ağaç yapacağım. Yapayım abi. Bu klasik yaptığımız ev, e, ağaçlardan, ladin ağaçlarından bir. Custom yani. Tamam, yaptım. Arkadaşlar şimdi bunun ölçünü de söyleyeyim size. Çünkü hep aynı tip yapıyorum. Bu ağaç çok güzel oluyor. Ve şurada bir iki tane atıyorum. Böyle mi yapıyorduk hatırlamıyorum. Şuralarına da birer tane şöyle doldurunca şahane bir ağaç oluyor. Böyle ladin. Custom bir ladin arkadaşlar. Normal ladinden ziyade. Hatta ladin bile diyemeyelim buna. Yani kendimiz uydurduğumuz bir ağaç şekli. Ondan nasıl yapıyorum? Bakın tutorial resmen. <laughs> Ee, şuraya bir tane koydum. bir. dokuz tane çıkıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. En üstte bir tane koyuyorsun. Alttan bir, iki, üç boşluk bırakıp şuralara birer tane koyuyorsun. Bu tipi yapmayı çok seviyorum arkadaşlar. Bunu ezberledim öyle kafamda. Şuraya ince atıyorum. Sonra burayı bir, iki, üç. Buraları gel dur aşağı düştük lan. Ha, buraları üç yapıyorsun. Sonra şu araları şöyle dolduruyorsun arkadaşlar. Şu şekilde olacak kadar. Sonra en alt bir. Sadece bir genişliğinde. Sonra buradan Şöyle bir tık bir blok içeriden iki blok yükseltiyorsun. Biz tabii şu içerilerini de dolduruyoruz. Daha sonra şu yukarıya kadar üç blok kalmış oluyor. bir blok, iki blok, üç blok yani öyle çıkıyoruz. bir, iki, üç yapıp şu şekilde çevresini dolduruyoruz arkadaşlar. Ha, şuraya birkaç tane daha atıp böyle... Ha, bura olmayacak tabii. bir, iki, üç şunu kır. Şuralara mesela şöyle birkaç tane daha atıp böyle şekilli şukullu yapabilirsiniz kafanıza göre. Sonra en aşağı iniyoruz. iki tane böyle atıyoruz. Sonra şuralara birer tane ve şu uca birer bir tane atıyoruz ki arkadaşlar böyle tatlış bir custom ladin ağacımız olsun diye. Tamam. Bir tane de şu sona yapayım abi bari. üç tane ağaç yapmış olalım. Tamamdır, bu da bitti. Malzememiz de zaten azalmıştı. Arkadaşlar süper. Abi Şirinevler mahallemiz. Şirinevler diyelim. Her yerde vardı. İstanbul'da, Ankara'da, Ankara'da da vardı herhalde. Bütün şehirlerde vardı Şirinevler'de. Gerçekten de şirin oluyorlar. Arkadaşlar Şirinevler mahallemizde üç tane ev ile şehrimizin bu köşesinde duruyor. Şimdi şöyle uçacağım, havadan bakalım. Arkadan falan da güzel gözüküyor. Bak yani çok ayrıntılı olmasa da aslında <laughs> normal evler bu şekilde arkadaşlar. Evin orasında burasında bir yan bir sol bir sağ merdiven koyma falan yok. Böyle çok ayrıntılı değil çoğu ev, böyle mahalle evleri. Şuradan bir güncelleyelim arkadaşlar. Tam şurası Şirin, Şirinevler mahallemiz. Buradan güncelleniyor mu? Yok abi, oraya mı gitmemiz lazım? Gece mi oluyor? Yok. Hop üçü de üçü. Aa, birazı kaldı. Tamam abi. Yalnız e, şeyden belli oluyor ha. Haritada ulan normalde belli olmaz. Haritada rengi belli oluyor, renk farklılığı. Ne kadar garip. Bakar mısınız? <laughs> Hoppa, ağaçlar da çıktı ortaya. Tamam, bunu da yapıştıralım tekrar haritaya. Şehir plan binamıza da direkt güncelleniyor mu harita bilmiyorum, bakacağız. Hoppa. Tamam. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Şirinevler mahallemiz. Şirinevler diyelim. Ee, başları kırmızı, diğeri biraz farklı renk gözüküyor da hey, fena değil abi yine de. Yapacak bir şey yok. Yettiği kadar malzeme. Birazcık fişek alayım şuradan bir yerden. Buraya fişek de dolduralım bir ara. Şuradaki şehir plan binamızdaki haritaya bakacağım. Sonra da videoyu bitirmem lazım. Abi bir saati geçtik. Vallahi te terin suyun içinde kaldım yazın ortasında. Aynen abi, burada da direkt güncelliyor. Süper. Arkadaşlar burada bitirmeyin videoyu. Şöyle uçayım, şu ağacın birinin üstüne konayım. Arkamızda da şirin evlerim. Aa tak bak. Tek, aa bunu biz dikmedik değil mi? Tek bir tane huş ağacı çıkmış burada, ne güzel. İç tasarım yapar mıyız bilmiyorum arkadaşlar. Bak siz muhtemelen yapmayız ama. Şehrimiz güzel bir şekilde gelişiyor. Bu yüz ikinci bölümdü arkadaşlar. yüz bölüm devirdiğimiz seride. Benimle olduğunuz için size sonsuz teşekkür ederim. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde gelmesi istiyorsanız videolar beğenmeyi unutmayın. Acele etmeyin abi. Abi yeni sezon, yeni sezon, yeni sezon. Bir plan program var. Rahat olun. Diğer videoda görüşmek üzere dostlarım. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.